Herkese selamlar dostlar. Sıfırdan Intbow serisinin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle ekranda kayda da bakayım. Storm isimli kardeşimiz. Yani videodan izledim dedi. Nakit problemim devam ediyorum. Evet dedim. Bize 64 Sunbow'u getirdi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. 64 Sunbow'umuz hayırlı uğurlu olsun. Kendisine de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bekliyoruz videoların devamını demiş. Kendisine tekrardan teşekkür ederim. Buradan selam olsun. Eyvallah abi. Güzel oldu. 64 Sunbow'umuz hazır. Karakteri 64 yapınca yan karakteri ve milleti kasmaya da başlayacağız inşallah. Hem taksi şey yapacağız. Taksi diyorum. Free taksi yapacağız. Hem de kendi öz karakterimiz olan Bart Cleric Char'ı açacağız. Sırt Storm'a da buradan selamlar olsun abi. Teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum böyle güzel şeylerle karşılaşınca. Çok bir şey değil. 10 level sonra inşallah bunu takacağız. Vallahi iyi oldu abi. Çok iyi oldu. Yani 200-300'den paradan kurtulmuş olduk. İnşallah yakın zamanda bir 50 level tip set de yaparız karakterimize. Karakterimizi iyice güçlendiririz. 50 level tip seti 100 level'e kadar kullanmayı planlıyorum. Abi çok iyi oldu. Uzun <laughs> zamandır 64 Sunbow kullanmıyordum. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Selamlar olsun. Görüşürüz şimdilik. Taksideyiz. İçerik üretemediğimiz için biraz gecikebilir bu video.
Evet hocam. Kara taksideydik biliyorum. Şimdi bir tane bow aldık. Adam yakmış bow'u. Ben durupla biti bastım buna. %120 yaptım. Zaten rapier'ından görüyorsunuz. Rapier'ından durupla biti bastım. Şimdi buna 7 bastık. Biz buna 9 basmaya deneyeceğiz. Biz bunu kaça aldık? Biz bunu 74'e aldık. Aynen 74'e aldık. Şöyle bakalım. Bir tane Lucky Dress alacağız. 4 parçada şey aldım. 2 M'e koymuş kardeş şunları. Şu ikisini. Nerede? STR 1'li olanları. Şunları 2 M'e koymuş. Direkt çektim. Acımadım. Karakterin HP'si ondan yükseldi. Şimdi şöyle yapacağız. Şuradan ben bir dress çekeceğim. Şöyle bakalım bir kıyafet Lucky Dress. Ya bunun için Lucky Dress çekmeye gerek yok ya. Şöyle yapalım. Simya Immortal diyelim. Şurada zaten iki tane mi veriyor? İki tanesi 10 silk mi? Al abi. Aynen. Aa bu çok iyiymiş lan. Bak bundan haberim yoktu. Normalde biliyorsunuz bir adet gelir. Şöyle basalım. Biz bunu artı 9 basmaya çalışacağız. Piyasadan biraz Elixir Weapon topladım. 500K'ya falan koyan da vardı abi. Lucky şeyimiz yok. Lucky Stone'umuz yok. Bakalım. Hoppala. Güzel. Bir adet artı 8'imiz oldu şu anda. Şöyle ben tabii oyunun sesini kapatacağım. Siz duyacaksınız ve göreceksiniz. Ben ekrana bakmayacağım. Şöyle yapalım. Gönderdim. Gelir misin oğlum?
Hoppala! Oğlum tekte geçti lan. Vallahi tekte geçti. İnanılmaz. Hiç beklemiyordum. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten 64 Sunbow'umuz da donate olarak gelmişti. Ben bu Elixir Weapon'ları şimdi pazara atarım. Biraz silk de cebimize kaldı. <laughs> Ya, video <laughs> silk de cebimize kaldı. Şimdi yan karaktere 65 silk çekip oyuna giriş alıp ona da premium alabiliriz. Onu da kasmaya başlayabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. 52 Sunbow'umuz. Gayet güzel oldu. Hatta sizlere pencere yakalamadan şeyi de gösterebilirim. Bottan bir saniye. Konsinye, tezgah. Şöyle yapayım abi. Satış fiyatlarını göstereyim sizlere. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar şey diyebilir. PH bot. Bak gördüğünüz gibi. Dur bir saniye. Şöyle ekranı genişlet diyelim. Bizim sattığımız şurada Elixir Weapon'lar gördüğünüz gibi burada abi satılmış. Yani Elixir Weapon'larımız biz 1.999'dan satıp eksik olanı da 1.499'dan sattık. Şeyimiz 32 Sunbow'umuz 80M'e gitti. Biz 32 Sunbow fiyatına bir adet 52 Sunbow aldık. Ve Sunbow'a gördüğünüz gibi artı 9'umuzu bastık. Gayet güzel oldu. Yani böyle şans yok. Tekte artı 7 geçti. Ben şimdi bunları incomplete'lere bırakayım. Üstümüzdeki silk'le 64 Sunbow'umuza da basarız. Şurada bir var biliyoruz. Hatta bunu deneyelim mi? Bunu da deneyelim. Buna basabiliyor muyuz? Basarız herhalde. Bir saniye. Şimdi onu bir test edelim. Buraya aktarılıyor mu? Güzel. Tamam, onu da şeye atarız abi. Satmaya çalışırız. Şöyle 64 Sunbow'umuz da hazır. Kayıt açıkken bir deneyelim. Kaydımızı da kontrol edelim derken biz Scryde ekranını vermeyi unuttuk. Şöyle. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz. Simya Immortal bakalım 8 derece bir adet veriyormuş. Bunu bir kere deneyelim. Hani 8 geçirirse kalsın. Bunların fiyatları bir tık da şey. Aa, ben ne yaptım ya? Ben muhabbete daldım. 289 silk mi? Premium ne kadar? Hay senin ben yapacağın işi Oğuz. Şöyle yapıyoruz. Bir adet 8 derece Immortal'ı yolluyoruz. Bu arada üstüme de Blue bastım. In tablet çektim. Yani bayağı iyi oldu. <laughs> STR tabletler satılmıyor zaten. Lucky Powder bunun powder'ı değil. Şöyle yapalım. Bunu deneyelim. Daha sonra bunu şeye deneriz. Tabii tutuyoruz, geçiyorsa böyle. Şöyle bir iki adet alalım. İnşallah bu incomplete'ler 8 dereceye basıyordur. 1-8 derece yazıyor ama 1 ve 8 derece arası diyor.
Evet, basıyormuşuz. Evet, yaktık. Tam basıyorsa şunları da bir deneyeyim ben. Tekrardan artı 3 artı 4 yaptığımda kaydı size açarım. Artık bunlarla bir işim kalmadı. Şimdi 8 derece seti hazırlayacağız. Bakalım duruma göre. Şöyle Immortal'ı basıyoruz. Tekrar 5 oldu. Eğer bu patlar da Immortal gitmezse yandığımızın resmidir. Çünkü Drup'la Vitentin gidecek. Gönder. Dur bir dakika, göndermedim. Bu 8 olsa yeter ya. Bu zaten sun parlıyor ya. Güzel görünür. Bakalım şöyle açtık. Hoppala paşam malkara keşan diyoruz. <laughs> Geçti, güzel. Vallahi çok iyi oldu. Bunu bastık. Immortal da var üzerinde. İşte steady tabletimiz olmadığı için dayanıklılık muhabbetine problem yaşayabiliriz bu itemde. Biz şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Bizim silahımız hazır olsun. Şöyle nereye koyalım? Buraya koyalım. Gitsin abi. Bu silah burada hazır olsun. Ben de şunları tekrar pazara atayım. Ben bunları 1.900'den aldıydım. 500'den aldığım da var bu arada. 20'li 500K'ya satıyordu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu ben 2.999'dan iteleyebilirsem birine çok iyi olur. <laughs> Vay, 29 biraz çok oldu canım. Abartmayın. Şöyle basalım abi. İlerleyen dönemlerde 10 dereceleri inşallah basmak dileğiyle diyelim. Şunu da salladık mı? Evet, 29'a gitti. Şu an piyasada olmadığı için çekilebileceğini düşünüyorum. İhtiyacı olan varsa çeksin. Bu muhabbeti yapmayı planlıyorum bu arada, kara borsacılığı. İnşallah tutar. Bunları biz kaça koyduk? 2.999. Bunu da 1.499'a koyalım. Dur bir saniye. 1.499. Allah Allah, 14'e koyup duruyorum. Sinirlerim bozuldu ya. Hop. Dördüncü kez 14'e koyuşum. <laughs> Şöyle 134K, 135K para verip bunları da koyduk. Şimdi yapacağımız olay şu olacak. Bir Penon Parti yerine bir kara taksi bulmayı planlıyorum. Taksi değil de free bulabilirsek free'ye oturacağız. Tif setini zaten 20 level yapma kararı aldım. Eğer 50 level parça bulabilirsem daha uyguna. Tabii ki 50 level şey level ayarlamasını yapacağız. 20 level 50 level arasında yapacağız tif seti. Şöyle var mı kara parti? Abi Penon'u bile taksiye dökmüşler ya. Kara taksi 24'e 48M anlıyorum. Free kara. Abi bu Prens AGS isimli arkadaş iki kişi görünüyor partide ama partisine gittiğinizde şöyle bir olay oluyor. Mesela mob normalde... Aha buldum valla. Mob attı lan partiden. Aha dur, kendim çıktım yanlışlıkla. Bir saniye. Partisine gidiyorsunuz. Parti slotlarında adamlar var.
Problem yaşıyorsunuz orada. Nasıl problem yaşıyorsunuz? Mesela mob size 3K X veriyorsa orada daha az veriyor. Neden bilmiyorum. Yanında bir 8'li parti var. Onlara da X gidiyor galiba. Oyunun bir bug'ını bulmuşlar sanırım. Bir şekilde ayarlıyorlar vallahi bakalım. Kara partide bulduk. Ah buldum bir daha. Tamam. Ne kasıyor bizi? Oğlum parti lan bu. Free kara yazıyordu. Parti mi bildiğin? 46 lira adam. 68 lira adam. Tamam, burayı terk edelim. Devam edelim. Bakalım bir şeyler olacak mı? Kaydı da kontrol ettik mi? Ettik. Tamamdır. Hocam kasılma işimiz bitti. Şöyle partiyi bir dağıtalım. Parti bizdeydi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Magic Pop muhabbeti var. Abi bir dakika şu botu durdurayım da ben. Parti from yapmasın. Millet şimdi hani parti deyip gelmesin buraya. Özel teçhizatlarda mıydı acaba? Neredeydi bu? Aynen. Estevil. Male. Yani ben biliyorsunuz siyah devil seviyorum. 5 <laughs> 5 tane Magic Pop'tan çıkarsa millet intihar eder zaten. İlkini gönderdik. Tek atsam var ya ne gülerim ha.
İmkansız ya.
<laughs> İmkansız. <laughs> Öyle de gözüküyor zaten. Durduk yere bir 50 siklik olacağız gibi gözüküyor. Şöyle yapalım. Evet, kazanılamadı dedi. Şöyle yapacağım. Şöyle Magic Pop'u kapatacağız. Oyunun sesi gerçi açık geçti, siz biliyorsunuz da <laughs> ben duymuyorum. <laughs> Bilmiyorum geliyor mu şu anda. Nerede abi Magic Pop? Exchange. Yok. Mümkün değil abi, hayatta vermez. Adamları ben gördüm kanka. Adamlar 10K silk harcamış ya.
Evet.
Adamlar 10K silk harcamış, çıkmamış. Eğer bana çıkarsa yani büyük bir sıkıntı olur zaten burada. Şöyle bakalım tif set. Ya bu bot tif şeyi satıp duruyor, beni sinir etti ya.
Evet abi satıyor.
Neyse. Şimdi karakteri tifliğini 50 level yapacağız. Şurada wizard sembolü var. Job seviyesini 50'ye çıkaracağız. 100 level'e kadar 50 olarak bırakacağız bunu. 100 level'den sonra job setiyle kasmaya başlayacağız. Çünkü bayağı problem oluyor. Şu şekilde meslek ekipmanından meslek zırhı birinci derece diyelim. Bak abi, Hunter itemler 9M'den başlıyor. Ya Thief itemler ya bunlar common tabi. Commonlar mesela Hunter'ın common'u 15M'miş. Ama düzmüş tabi. Şimdi şey de yapamadık. Tunik göğüs var bizde zaten. Biz şöyle bakalım. 15M bütçemize uygun yok. Şurada gene bir 2M var. 1.5M. Ne bu? Shoulder, omuz. Bu da shoulder, omuz. Allah kahretmesin. Bedava 1.5M. Şöyle 4'e bakalım. Yalnız bayağı eklemişler şeyi.
Bakalım burada 11M Hunter Hunter. Şöyle 2 derece bakalım. Common var burada bir tane. Şunlar 5M tifler. Ya Blue'ları gördüm. Ucuza da vardı tiflerin. 50 level tif set daha ucuz bu arada 20 level'den. Onu fark ettim. O da bir garip. Şöyle burada ne var? ST HP basmış. 30M'den başlıyor ya. Benim komple set dizmem için yaklaşık bir 300M falan ihtiyacım var. Onu da bir şekilde çözeceğiz. Şu şeyi satınca 64 olunca şu Sun 9'u satarsak eğer tif setimiz komple hazır oluyor. Onu fark ettim bu arada. Hep Hunter ya. Hiç tif yok ki abi adam akıllı. Paso Hunter. Job mu değiştirsek ne yapsak? 50M STR 2 int 2. Vallahi bir garip ya. Neyse devam edelim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir süre sonra yaklaşık en son kayıt almamın üzerinden neredeyse 2 gün geçti. Şimdi hatırlayacaksınız ilk bölümlerde şey demiştik. Karakterlerimizle şey alacağız demiştik. Parti alacağız demiştik. Mustafa'ya bir adet varıyor. Bir adet de MK7 Bart bana ait şu anda. Bunu Okan arkadaşımızdan Storm isimli hatırlayacaksınız bize 64 Sunbow hediye eden arkadaş hediye etti tekrardan. Dedi ki kanka dedi yeni çar kasmakla vakit kaybetme zaten dedi solo kasıyorsun dedi, bayağı problemli şeyler yaşıyorsun dedi. Biz de kendilerine teşekkür ettik. Yani kendisine teşekkür ettik. Kendisiyle sürekli irtibat halindeyiz Discord vesaire diye. Ben bu karakteri 57 level yaptım. Biraz da şöyle göstereyim sizlere. Hani çarı bota attım bu arada. Karalarda kasmıyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Stone falan da düşüyor. Ya petimiz zaten vardı. Onu söylememe gerek yok. Barçar çok iyi oldu bu arada. Karakterin manası düzeliyor. Şu an düşük seviyede. 382 falan yeniliyor ama saniyede sanırım. Problem değil. Dans açtırma muhabbetini öğrendim bu arada. Onu da hallettik. Şöyle takılarımızı yaptık abi. Artı 3 yaptık. Int bastım vesaire. Zaten bunları göstermiştim galiba. Şunu basarken. Şöyle iki parça da şey aldım. NPC'den item aldım. Bunları da STR3 falan bastım. STR2 bastım. Hala tip setten herhangi bir parça almadım. Hala 4 parçamız var. Şimdi bizim amacımız burada parti kurmak. Tabi videolardan gelecek bize 2 kişi daha lazım. Yani 4 karakter daha lazım. 3 wizard. Hatta aynen 3 wizard, bir cleric, bir çaraya ihtiyacımız var. 2 tane int bow olduğumuz için partimiz biraz ağır kasacak ama sonuç olarak kasabilecek. Şöyle video kaydını kontrol etmek istiyorum. Tamamdır. Videoda herhangi bir problemimiz yok. Mecburen bu çarla kasıyorum. Hani bunu 64 yapıp o şekilde kasmak istedim ama bunu 64 yapmam 4 gün falan sürecek. Karakterlerin üzerindeki premiumlar yarım günmüş. Okan'ın işi yokmuş karakterle. Yani 15 gün önce açmış.
İkinci PC muhabbetini ayarlayamamış, yani ikinci internet muhabbetini ayarlayamamış. O yüzden de biz burada bana dedi sana vereyim kanka dedi. Zaten çar açacaksın, bir de senin arkadaş da çar açacaktı. Hazır premium çar, hiç uğraşma, 15'er gün premium var. Karakter bu arada karakter sokmaya çalıştım. Bir account açtım ama şöyle bir problem oldu. Abi yaklaşık 2 gün boyunca o oyuna girmeye çalıştı. Nemrut'ta proxy'ler biliyorsunuz fazla. Yani proxy dediğim olayı bilmeyenler için aydınlatma amaçlı söylüyorum. Proxy bir kişinin yaklaşık 32, 48, 64 çar açması vesaire vesaire. Yani kendine 4 veya 5 parti kurması. Yani bu şekilde kurabiliyorlar. Yani bir şey de demiyor herhalde yönetim. Banlama falan olmuyor sanırım bu konularda. Yani proxy'ye müsaade edip şey yapmaktansa en azından IP limiti 4 ve 4'e çeksen 2 kişi bir parti kursa bile daha iyi olur. Ne oldu lan? Bütün parti attı. Ne geldi buraya? Penon varıyor. Allah seni kahretmeye. Gitti de Warrior'u yatırdı şerefsiz. <laughs> Mustafa'ya ben WhatsApp'tan yazayım. Kanka Warrior'u kaldırıp getirmen lazım diye de. Ya böyle ufak absürt şeyler olabiliyor bu arada. Mecburiyetten oluyor bu da. Yani Penon Warrior'ların olduğu bölgede kasıyorum. Şeyde kasmıyorum. Adını getirin. Penon Fighter'da kasmıyorum. Penon Fighter'da daha seri kasabilirim ama Penon Fighter'da maalesef benim kendi karakterim. Yani bekbaz kasılmayacak. Bu yüzden de buradayız. Şöyle Mustafa yazalım. Kanka Warrior yattı. Şöyle kendisine yazdık. O yakın zamanda kaldırır. Şöyle ben bottan da parti üyelerini koruyu işaretleyeyim bir saniye. Saldırı yapma, parti, parti. Tamam, ben onun ayarını biraz sonra yaparım. Zaten çok nadir ölüyorlar. Mustafa'nın karakteri tahmini olarak Tifset aldıysa eğer 42 Sumbow'la birlikte atak yaptırmaya başlayacağız mecburiyetten. Çünkü Warrior 44, Mustafa 39 level'de kalmış. Ya bu partiye şu an bir atak lazım. Parti from kurdum ama dediğim gibi videolardan gelecek bize en az 2 ya da 3 kişi lazım. Hani 2 kişinin mesela 4 akont açması lazım. Bakalım inşallah bulabiliriz ya. Videolardan bulmayı hedefliyorum. Mustafa'ya dedim videolardan bulabilirsem çözmeye çalışacağım diye. Yani inşallah buluruz, iki kişi de sağlam bir parti yaparız. Şu karakterleri bir 100 level'e atarız artık diye planlıyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi seri bir şekilde kesiyor. Hani çok seri değil tabi. Elindeki 52 sun bow olduğu için 64 sun olsa şimdi bu mobların canını okumuştu int bow olduğu için. Ayrıyetten Bart'a şöyle bir şey yaptırdım. Saldırı oranı biliyorsunuz. Yani benim burada defansa veya bir şeye ihtiyacım yok. Petimizin de 50 level skill'i var. Saldırı oranı 10. Şöyle int petlerde göstereyim bir saniye. Şurada pet olayı var. Pardon. Şurada bu olayımız var. Bu da zaten büyü atak gücü vesaire vesaire. Biz zerk basınca mob da zerk basıyor. Yani pet de zerk basıyor. Tam bir arkadaş oldu bize kendisi. Abi gitme şuraya ya. Uf. Evet, kayıtla ilgili problem vardı da onu çözdük. Şimdi karakterleri de köşeye aldım ben. Şu köşede takılacaklar. Zaten sonaları biliyorsunuz. Planarlar gibi dalmaz. Bunlar önceden Sonar'da bunların adı. Sonradan Sona ismini çevirdiler. Neden bilmiyorum ama bunu gerek duydular. Önceden biz oynadığımız dönemde bunlar Sonar'dı. Sonradan dediğim gibi Sona ismine çevirdiler. Bilmiyorum, garip moblar. Neyse, konuya dönecek olursak abi bu bölüm pek bir şey yapamadık biliyorum çünkü karakterin kasım aşamasındayız. Biraz daha uğraşıyoruz yani şeylerle. Karakterlerle uğraşıyoruz. Şimdi bu karakterleri bulduğumuz çok iyi oldu. Bundan sonra hani rahat bir şekilde kasılabileceğiz. Bir de cleric ayarlamamız gerekiyor kendimize tabii ki. Ya Çin çar olduğumuz için yüksek ihtimalle Mustafa'nın çarını Warrior Cleric yapacağız ve oradan kendimize buff atacağız. STR int atıp işte hel atacağız. Yani STR Cleric olması daha iyi. Item olmadığı halde en azından karakteri geliştirebilir, karakter geliştirilebilir, dayanıklı olabilir. Heavy armor giydirirsek. Zaten bardımız da var. Barda biz Çinlerden buff atarız. Yani aramızda ayarlarız abi bir şekilde ama dediğim gibi karakterlerimiz Europe olmadığı için, ikimiz de bow sevdiğimiz için ve int bow olduğumuz için dediğim gibi 3 Wizard'a gene minimum 3 Wizard'a ihtiyacımız var. Hatta 4 Wizard bile olabilir. Parti mobu olduğu için şu şeyi de çözüyoruz. Yani para sıkıntımız bundan sonra olmayacak. Bakın şunu da çözebiliyoruz. Yani Special Gift Box'ı, hatta ben MK7'nin üzerinden de açayım şu job'u. Onu da tif yaptık bu arada. Tamam, bu şey olursa MK7'nin üzerine de şey gelecek. Adını getirin. Special Gift Box gelecek. Gift Box diyecektim az daha. Neyse abi bu bölümlük bu kadar. Hani bu bölüm elimden geldiğince içerik çıkarmaya uğraştım ama şu anlık içerik çıkarabilecek durumda değiliz level kastığımız için. Video olarak da 5 günde bir video, yani haftada bir video atmak biraz saçma geliyor. Gayet güzel. Biraz toparladık kendimizi. Aha vallahi beni köpek kesti. Şu dimensiyonu da kestik mi? Bunun içinden çıkanlar biliyorsunuz sağlam XP veriyor. Parti mobundan daha az canı var ama daha çok XP veriyor. Derken bu arkadaş vurmasaydı daha iyi olurdu tabii.
Evet, şimdi tık. Güzel XP'ler alıyoruz. Güzel şeyler alıyoruz. İnşallah videolar da hoşunuza gider. Hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.